Çanakkale şehitlerine. Yıl bin dokuz yüz dokuz. Selanik'ten bir lav gibi aktı payitahtın üzerine hareket ordusu. Hareket değil, hakaret ve felaket ordusuydu. Yaktı, yıktı, kül etti İstanbul'u. Hürriyet, hürriyet diye tempo tutanların gözlerini fal taşı gibi açtı. Yağma ve talan hürriyeti getirdi. Kapı tokmaklarına kadar soydu, soğana çevirdi. Bağrına saplanan baltaya sapı benden diyen bir ana gibiydi İstanbul. Biz hepimiz o gün İstanbul'duk. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik. Her şeyi yakıp yıkan bu güruh, altı yüz yıllık Osmanlı çınarının en cins meyvelerinden birini düşürdü dalından. Sultan Abdülhamid. Dersaadetin üzerine düştü Sultan Hamid'in laneti. Bu lanetin üç zehirli meyvesiydi: Enver, Talat ve Cemal. Kanda bittiler, kanda büyüdüler, kanda boğuldular. Biz hepimiz o gün kanadık. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik. Kendileri boğulsa ne gam. Koca bir Memaliki Osmaniye'yi de boğdular. Bir kadronun işleyeceği ne kadar yanlış varsa hepsini işlediler. İşlediler ve işediler şehit kanlarının üzerine. Ne kadar soylu kavram varsa hepsini soysuzlaştırdılar. Hürriyet, müsavat, ittihat, terakki, meşrutiyet. Biz hepimiz o gün iğrendik. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik.
Trablusgarp, Balkan derken Çanakkale geldi çattı. Üç buçuk soysuzun elinde esir olan Halife-i Ruhi Zemin cihat ilan etti. Cihat dendi mi duramazdık. Halifenin ölüsü dahi değerliydi bizim için. Alaman gavuruyla omuz omuza cihat mı olur demedik. Liman von Sanders'tan komutan mı olur demedik. İttihatçı çeteler pisledikleri gibi temizlesinler demedik. Sultan Hamid'in ahı tuttu, beter olsunlar demedik. Yaktıkları ateşte cayır cayır yansınlar demedik. Biz hepimiz o gün cepheye koştuk. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik. Çanakkale'de biner biner, on biner on biner öldük. Ne yiyecek ekmeğimiz, ne giyecek çarığımız, ne de su içecek mataramız vardı. Bir tek imanımız vardı. İman en büyük imkandır dedik. Bizi ölün diye cepheye sürenlere önce siz ölün demedik. Şimdiye kadar hep biz öldük, sıra sizde demedik. Ben öleyim de sen paşa keyfince yaşa, he mi demedik. Ölümün üstüne yürüdük göz kırpmadan, ölüm üstümüze yürüdü, yaşımıza başımıza, yarimize yavukluğumuza bakmadan. Biz, biz hepimiz o gün bedence öldük ama ruhça ölmedik. Şehitler ölmezdi. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik. Bayrağı altında savaşı böldüğümüz koca Osmanlı gözümüzün içine baka baka gitti. Gözü arkada kaldı, gözümüz arkasında kaldı. Çığlığı cihanı tutan bir dev gibi göçtü. Üstelik ihanet eden evlatlarının öz elleriyle. Elimiz kolumuz döküldü. Biz bunun için mi ölmüştük? Bilmedik ki bizi ölüme sürenler aslında Osmanlı'nın ipini çekmişler. Ölen biz değil aslında Osmanlıymış. Endülüs geldi aklımıza. Hafazan Allah dedik. Daha önce kaç kere ölüp dirildiğimizi hatırladık.
Teselli bulduk. Biz hepimiz yiğit ölür ama yiğitlik ölmez dedik. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik. Ölümüz bile çok para ederdi. Üç buçuk Yunan'a meze olacak değildik ya. Ne bileydik saldırının, saldıranın üç buçuk palikarya olmadı. Biz hilenin envai çeşidini görmüştük de böylesini görmemiştik. Bu hilenin İngilizcesiydi. Millet biz, Kuvayi Milliye bizdik. Aydın'da, Ödemiş'te, Nazilli'de, Maraş'ta, Antep'te küllerimizden yeniden doğduk. Hiçbirimizin rütbesi, namı, nişanı yoktu. Teşkilat-ı Mahsusa'nın son mohikanı Kuşçubaşı Eşref'in sakladığı silahları bulduk. Çakar almaz martinilerle gavuru durdurduk. Tam işte şimdi sahiden kurtulduk diyeceğimiz bir meclisimiz oldu. Kur'anlarla, salavatlarla, tekbirlerle açtık. Heyecan dalga dalga yayıldı. Ta Mısır'a, ta Hind'e, ta Yemen'e, İran'a, Turan'a kadar. Öyle ki içimizden kimileri siyaseti nebeviye bin üç yüz yıl ayrılıktan sonra geri döndü bile dedi. Libya'dan Şeyh Ahmet Senusi koştu geldi. Kazan'dan Abdülreşit İbrahim coştu geldi. Cezayir'in allamesi Bin Badis birinci meclisi ey İslam'ın halaskarı diye tebcil etti. Şair Şevki Bey en güzel medhiyesini yazdı. Filozof İkbal övgü dizdi. Fakat bir fecri kâzipmiş. Çok sürmedi. Sevincimiz kursağımızda kaldı. Meclis susturuldu, cephelerde kazanılanlar masalarda kaybedildi. Ve en beteri bu dünyanın yaşayan en uzun ömürlü kurumu olan hilafet bin üç yüz otuz beş yıl sonra diri diri gömüldü. Şair Şevki Bey methiyesinin yerine gerdek gecesi gelinliğiyle gömdüler hilafeti diye mersiye yaptı. Yıl iki bin altı. Çanakkale'de, Maraş'ta, Urfa'da, Antep'te, Aydın'da, Dumlupınar'da savunduğumuz ne kadar değer varsa hepsi bir bir elimizden uçtu. Şimdi şu geldiğimiz noktada Maraş'ta Fransızın elinden kurtardığımız örtümüz yasak. Antep'te uğruna öldüğümüz kimliğimiz kayıp. Dumlupınar'da yoluna baş koyduğumuz İslam ayıp.
Çanakkale'de göğsümüzü siper ettiğimiz Kur'an on beş yaşın altındakine yasak. Biz hepimiz bildik ve inandık ki Çanakkale Savaşı bitmedi. Bu da geçer yahu dedik. Sineye çektik.